Dün. Ay ne oluyor ya? Ay. Saat kaç ya? Bir bakayım. Bir bakayım saate. Saat 17 mi? Ne yapacağım? 17'ye yeni girilmiş. Hemen okul... Bir dakika. Bugün günlerden ne? <gasps> Bugün günlerden cuma, hemen okula hazırlanmam gerek. Hemen giyineyim şuradan. İşte okul kıyafetlerimi giyindim. Bence çok güzel oldum. Şimdi hemen elimi yüzümü yıkamam lazım. Hemen gideyim de elimi yüzümü yıkayayım. Okula geç kalacağım yoksa. Tuvaletimi yapayım. Yaptım. Sifonu da çekeyim bir dakika. Sifonu da çektim. Ellerimi de yıkayayım. Fış fış fış. Heh, onu da yıkadım. Şimdi banyo yapmayacağım. Hemen şuradan aç karnımı doyurayım. Yum yum yum. Yum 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 yum. Şurada hemen çantam vardı. Oradan çantamı alayım. Şuradan çantamı da aldım. Çok tatlı oldum. Hemen şimdi okula gideyim. Heh, geldim şuradan hemen bisikletimi alayım da okuluma gideyim ya. Çok şey oldu. Çok geç kaldım. Çok hızlı olmam gerek. Hem de çok. Hemen hemen. Ay buradan değil yol. Buradandı. Pardon ya. Aklım bile gitmiş. Hızlıca gideyim. Çok hızlı olmam gerek. Hemen hemen gidelim gidelim gidelim. Şuraya bisikletimi bırakayım. Okuldan sonra. Ay, ay çok yoruldum. Şuradan bisikletimi alayım hemen. Hemen süreyim de eve gideyim. Karnım çok acıktı. Zil çalıyor. Hemen gitmem lazım. Hemen. Çok hızlı olmam lazım. Hem karanlık oldu ha. Eve gitmem çok uzun sürebilir. Heh, burada. İşte bu. Geldim. Eve gireyim. Oh be, geldim, çok yoruldum. Hemen üzerimi değiştireyim. Çok güzel oldum. Ama bir bakayım dolapta yiyecek var mı?
Yiyecek varmış. Şöyle koyayım sofraya. Şundan da koyayım sofraya. Şu buzdolabından şey alayım. Koyayım. Koydum. Oturayım da hemen yiyeyim şunları. Alayım. Yum yum yum. Sütümü de içeyim. Cupcake koymuşum. Cupcake de yiyeyim. Çok güzel, çok güzel. Ben çok beğendim. Çok da doydum ya. Üf. Bayağı doydum. Dışarı çıksam da gezsem mi acaba? Bence de. Çok yoruldum ama olsun, birazcık gezeyim. Hemen şuradan şeyimi alayım, bisikletimi. Hemen gideyim de gezeyim biraz. Gezmeyi çok özledim. Hemen gidelim. Nereye gitsem acaba? Nereye gitsem ya? Pizzacıya gideyim, orada yemek yiyeyim. Aa, biri bana istek attı. Onunla sadık dost takası diyeyim. Efsanevi yazalım. Çünkü ben efsanevi istiyorum. Şimdi ona versem kabul eder. Kabul eder mi bilmiyorum. Bir bakalım. Çok gıcık bir şey çıktı. Neyse, ben pizzamı yemeye gideyim. Pizza yemeye geldim. <clears throat> Alayım şuradan pizzamı da <clears throat> oturayım da yiyeyim. Yum, yum, yum. Bir tane daha yiyeyim ya. Çok acıktım.
Yum yum yum. Bir tane, iki tane de sırt çantama koyayım. Ay yedim ya. <laughs> O kadar güzel ki tadı, pizza gayet pizzaları çok güzel yapıyor. Hem de çok. Neyse. Eve gideyim. Çünkü eve gitme zamanım geldi bile geçti. Hemen bisikletim. Hemen gidelim. Ay çok da uykum geldi zaten. Hemen şöyle gideyim gideyim gideyim. Geldim. Oh be, evime geldim ya. Evim evim, rahat evim. Birazcık televizyon izleyeyim, sonra uyurum zaten. <laughs> Çok komik. Çok tatlı. Şuradan ödülüm varmış. Hemen bir alayım ödülümü. <laughs> Çok komik. <laughs> Ay çok komik ya. Uykum geldi. Hemen uyumaya gideyim. Perdeleri şöyle kapatayım. Şöyle. Uyuyayım artık. Çok uykum geldi. Evet arkadaşlar. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Hoşçakalın.